Subhanehu ve Teala tağutu inkar meselesini imanın olmazsa olmazı olarak değerlendirmiştir. Nasıl yani? Allah Subhanehu ve Teala Bakara suresinin iki yüz elli altıncı ayetinde beyan ediyor ki La ikrahe fi'd-din kad tebeyyene rüştü minel gayy femen yekfur bit-tağuti ve yu'min billah ve kad istemseke bil urvetil vuska la infisame leha vallahu semi'un alim. Dinde hiçbir zorlama yoktur. Doğruluk sapıklıktan tamamen ayrılmıştır. Bakın bu ayet bugün birçok insana reddiye vermektedir. Bu ayetin burası bugün işte sapla saman birbirine karışmış, herkes biz hakız bize gelin diyor, bizim kafamız karışık, akla batıl birbirine karışmış, kim doğru kim yalancı belli değil diyenlere çok ciddi bir şekilde Allah Subhanahu ve Teala'nın ağzından bir reddiyedir. Doğruluk sapıklıktan tamamen ayrılmıştır. Peki ey Rabbim doğruluk nedir, sapıklık nedir diye soracak olursak Allah Subhanahu ve Teala ayetin devamında bunu da açıklıyor. Diyor ki her kim tağutu inkar eder, Allah'a da iman ederse kopması mümkün olmayan sapasağlam bir kulba tutunmuştur. Allah işitendir ve Allah bilendir. Bakara suresinin iki yüz elli altıncı ayeti. İşte doğruluk, işte hak neymiş? Tağutu inkar edip Allah'a iman etmek. Tağutu inkar edip Allah'a iman ettikten sonra ne oluyor? Sapasağlam bir kulba yapışmış oluyor insan. Peki sapasağlam kulp nedir? Gerek İbn Abbas'ın, gerek Mücahid'in, gerek Ata'nın ve gerekse diğer e, müfessirlerin yapmış olduğu tefsirlere göre ya imandır, ya İslam'dır, ya kelime-i tevhiddir, ya Kur'an'dır. Buna benzer imanın en olmazsa olmaz mefhumlarıyla tefsir etmişlerdir buradaki sapasağlam kulbu. Peki bu sapasağlam kulba nasıl yapışılıyordu? Tağutu inkar edip Allah'a iman ettiğin zaman bu sapasağlam kulba yapışmış olursun. Yine müfessirler diyorlar ki Allah Subhanahu ve Teala burada şart zikretmiştir. Şart neydi kardeşlerim? Şart kendisi olmadığında üzerine bina olunan hükmün de ortadan kalktığı şeydir. Yani bir örnek verecek olursak konunun daha iyi anlaşılması için mesela namazın şartlarından bir tanesidir ki abdest almak. Aleyhissalatü vesselam abdesti olmayanın namazı da yoktur diye buyuruyor. Yani bir insan abdestsiz namaz kıldığında o namazında kıyam da olsa, rükû da olsa, secde de olsa, tadili erkana da uymuş olsa bu insanın kılmış olduğu namaz Allah Subhanahu ve Teala tarafından kabul edilmiyor. Niye? Çünkü namazın sıhhatinin şartını yerine getirmemiştir. Aynı şekilde kardeşler bu örneği diğer ibadetler için de verebiliriz.
Ve bugün birçok insanın bilmediği Allah Subhanahu ve Teala'ya iman etmenin şartı da Allah Azze ve Celle'nin ifade etmiş olduğu gibi tağutu inkar etmektir. وَمَنْ يَكْفُرُ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ وَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. Kim tağutu inkar eder, Allah'a da iman ederse, yani Allah'a iman etmenin ön şartı tağutu inkar etmek. Şartı tekrardan hatırlayacak olursak, şart kendisi olmadığında üzerine bina olunan hükmün de ortadan kalktığı şeydir. Allah Azze ve Celle iman etmenin ön şartı tağutu inkar etmekse, nasıl ki abdestsiz bir şekilde namaz kılanın namazı kabul olmuyorsa, tağutu inkar etmeyen bir insanın Allah'a iman iddiası da bu şekilde boş, bu şekilde batıl ve bu şekilde geçersizdir. Evet, bütün peygamberlerin ortak davetidir ki Allah'a ibadet edin ve tağuta kulluktan sakının. Allah Subhanahu ve Teala bunu burada belirttikten sonra Bakara suresinin iki yüz elli altıncı ayetinde de bunu teyitliyor. Kim tağutu inkar edip Allah'a da iman ederse, bakın Allah Subhanahu ve Teala önemine binaen önce tağutu inkarı zikrediyor, daha sonra kendisine imanı zikrediyor. Evet, Allah'a imanın ön şartı, olmazsa olmazı, olmadığında kendinden sonraki gelen hükmün hiçbir değerinin kalmadığı tağutu inkar ve bugün insanların durumuna şöyle bir bakalım. Yaşamış olduğumuz toplumun içinde veya dünyada, bütün dünyada kendini İslam'a nispet eden insanların içinde bu kavramı değil anlayıp hayatına yaşayan, hayatına aktaran ve Allah Subhanahu ve Teala'nın tarif etmiş olduğu şekliyle onu inkar eden, ondan beri olan sayı, insanların sayısı bu tağut kavramının Kur'an-ı Kerim'de sekiz yerde geçmiş olmasına rağmen insanların çok büyük bir çoğunluğu, belki de yüzde doksanı hiç hayatında duymamış. Tağut diye bir kavram bilmiyor.